Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Şu anda Stuttgart'ta Mercedes'in merkezinde bulunuyoruz ve arkamda Vision V var. İnanılmaz bir araba. Mercedes'in gelecekteki vizyonunu gösterdiği bir konsept otomobille beraberiz. Çok acayip arkadaşlar. Van dünyası acayip derecede değişiyor. Biliyorsunuz normalde Mercedes Vito'ları alıp herkes modifiye ediyordu. İçine koltuklar koyuyorlardı, işte V I P vanlar yapıyorlardı. Fakat Mercedes artık dedi ki bu işi ben yapacağım abi. Ben kendim yapıyorum, kendim modifiye ediyorum ve benim ilerideki vizyonum bu. Ve inanılmaz, muhteşem bir araba var yanımızda. Şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz elektrikli otomobiller konusunda ben biraz uzağım. Fakat elektrikli otomobiller olması gerektiği şey bu. Tam bir mobilite çözümü, V I P çözümü, harika gözüküyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen Vision V'yi tanıyalım. Arkadaşlar otomobile baktığınız zaman muhteşem gözüküyor. Bir kere beş buçuk metre büyüklüğünde ve harika bir dizaynı var. Yani artık evrim değil, olay devrime geçmiş. Yani otomobil evrimleşmemiş, bir devrim yaşamış. Bir kere çok güzel dizayn detayları var. Şimdi öne baktığınız zaman şuradaki kaputtaki Power Dome. Hatırlayın, bu ilk üç yüz S L'de vardı şu gördüğünüz şey. Ve o Power Dome'u alıp buraya koymuşlar. Işıklı Mercedes logosu. Tekrar öne geçtiğiniz zaman şöyle harika bir ön ızgara, ön detay, artık tabii ızgara yok, otomobil elektrikli olduğu için, ama bastığınız zaman burada harika bir ışık şovu geliyor. Ve tekrar söylüyorum, bu bir konsept otomobil. Yani Mercedes'in gelecekteki vizyonunu gösteren otomobil. Bu otomobil üretime geçtiği zaman ne kadar taşınacak onu bilmiyorum ama birçoğunu taşıyacaklarına eminim ve acayip bir dizaynı var. Yani buradaki ön ışıklı ızgara, şu altı tane ışık çizgisi, buraya geliyorum. Burada bir light bar koymuşlar ve yıldız şeklinde farlar. Şunlara bakar mısınız? Yanına doğru devam ediyorum. Şu jantlar monoblok harika gözüküyor. Tabii bunlar yirmi dört. İleride ne olur, üretim otomobilinde nasıl jantlarla karşılaşacağız bilmiyorum ama umarım bunu taşırlar. Şöyle söyleyeyim, otomobilin full dizaynı da o kadar güzel ki akıyor. Çok güzel bir silüeti var. Ve tabii ki elektrikli otomobillerde bu sürtünme katsayısı, dizayn çok önemli. O yüzden de harika bir şey var. Mesela böyle geliyorsunuz, araba akıyor abi. Yani burada klasik bir B sütunu ve şurada çok güzel bir detay var. Burası dijital yapmışlar. Mesela buraya geldiğiniz zaman burada ne yazıyor? Welcome Mehmet yazıyor. Veya buraya isterseniz ileride resminizi bile koyabilirsiniz. Yani harika bir şey. İçeriye geçeceğiz. İçeriye geçmeden önce arkasına doğru geçelim. Bu arada otomobilin menzili beş yüz kilometreden daha fazla olacağı söyleniyor. Tabii bu dizayn daha büyük pilleri koymanızı sağlamış. Çünkü gördüğünüz gibi aks aralığı çok büyük ve o yüzden de bayağı bir pil kapasitesini arttırıyor. Bir de şuradaki detayı göstermek istiyorum. Mesela şu aynalar falan, şu çizgilere bakarsanız muhteşem gözüküyor. Devam ediyorum. Arkaya geldiğiniz zaman bir shooting brake havası yok mu? Yani ilk bu C L S ile başlayan o shooting brake şeyini burada taşımışlar. Arabanın dizaynı, otomobilin C sütunu aynı bir shooting brake gibi geliyor. Arkaya geldiğiniz zaman harika bir ışık var. Yani şöyle Komple stopu buraya koymuşlar. İstediğiniz zaman, sinyal verdiğiniz zaman bunlar yanıyor. Vision V'yi yazmış buraya. Çok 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 güzel gözüküyor. Sinyalleri görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir detay. Umarım bunun birçoğu üretim olacak olan otomobile geçer. Bu arada otomobilde ne yapacaklar şöyle söyleyeyim. Bu Mercedes vanlarını, yani elektrik mimarinin en üst düzeyi. V I P vanlar artık böyle olacak. E tabi bunun dışında işte sekiz kişilik, altı kişilik oturma kapasitesi olan otomobiller de olacak. Ama esas olay burada bu V I P'ye Mercedes'in giriş yapmış olması. Şimdi içeriği açıyorum. Bambaşka bir dünya gelecek. Şimdi bak, inanılmaz değil mi ya? Şuna bakar mısınız? Şimdi buradan basamakla çıkacağız. Bak o kapı da açılıyor. Yani ben diyeyim tekne, siz deyin özel uçak. Çok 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 acayip yani. Şöyle gösteriyorum. Bir içeriye bir bakın abi. Yani önce şunu bir görelim. Çünkü bambaşka bir dünyayla karşı karşıyayız. Diğer V I P yapılan minibüsleri hatırlayın. Tabii koltuklar böyle olur mu onu hiç bilmiyorum ama kesinlikle iki kişilik oturma olacak. Şimdi arkadaşlar içeriye girdiğiniz zaman öf diyorum. Çok acayip. Yani şu detay, bu dizayn dili. E, püf, nereden başlayacağımı bilemiyorum. Şöyle hemen başlayalım. Bir kere ilk göze çarpan şeyler. Şurada gördüğünüz Burmester'ın müzik sistemi. İçeride kırk iki tane hoparlör var. Yani her yerde bak hoparlörler, burada hoparlörler. kırk iki tane hoparlör var ve altmış beş inçlik bir ekran var. Onu biraz sonra göstereceğim. Ama koltuklardan başlayayım. Bir kere harika koltuklar var. Umuyorum bunun birçoğu, e, üretim otomobiline de geçecektir diye düşünüyorum. Evet, şimdi altmış beş inçlik ekran çıkıyor. Ve bu altmış beş inçlik ekrana ek olarak yedi tane projektör var. Şimdi bakın şurada projektör var, burada var, yukarıda var, şuralarda var ve komple üç yüz altmış derecelik bir deneyim sunuyor size. Aynı zamanda koltuklar yatak da olabiliyor ve Mercedes bunu şöyle bir şey yapıyor. Z-, yani sıfır gravity, zero gravity dediği tamamen böyle havada uçuyormuşsunuz gibi şekilde de yatak da olabiliyor bu koltuklar. Ekran muhteşem. Ya altmış beş inç ve full Dolby Atmos Surround Sound sistemi var. Yukarıya bak, bakar mısın? Yani, e, şu ışık şovları falan harika gözüküyor. Şu detaylar da çok güzel. Yani şeffaf olması. İçeride komple tahta kullanmışlar. Deriler. Ve şimdi sese geleceğim mesela. Sese gel. Gerçekten inanılmaz bir deneyim. Dolby Atmos olması, yani artık sinemaya gitmeye de gerek yok abi. Al burada içeride izle filmini. Ve de başka bir şey daha göstereceğim size. Şu detayları da göstermek istiyorum. Bakın buradaki şu deriler, bunlar ve separasyon da var. Ekran içeri girdiği zaman çok güzel detaylar yapmışlar. Mesela biliyorsunuz bu bir tane daha Amerikalı elektrikli araba var ya, işte basıyorsunuz orada bir tane küçük şömine çıkıyor. Çıkır çıtır çıtır ses veriyor. Adamlar onu bambaşka bir level'a taşımışlar. Şimdi ekran aşağıya iniyor.
Bir şömine olacak o. Ondan sonra bakın burada gerçek böyle kömür gibi gözüküyor. Burada şömineniz var. Ondan sonra bütün ambiyans ışığı kırmızıya döndü. Oturuyorsun. Süper romantik bir ortam var. Çok çok güzel. Bir başka özelliğini daha göstereceğim. Arabaya separasyon yapmışlar ya. Şu karşıda gördüğünüz separasyon ekranını size göstermem lazım. Full şeffaf. Yani komple buradan ben şoförü görebiliyorum. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde komple opaklaşıyor. Bu da nefis bir detay. Mercedes olayı bambaşka bir seviyeye geçirmek üzere. Bunu prodüksiyona atarlarsa artık şeyin işi zor. Çünkü şöyle bir olay var. Şunu anlatayım size. Şimdi Mercedes Vito'yu alıyorlar. Bir araba parası harcıyorlar. Buna çeviriyorlar. E Mercedes direkt fabrika çıkışı Mercedes'ten böyle bir opsiyonla size gelirse siz hangisini alırsınız? Ben Mercedes orijinali tercih ederim. Harika olmuş. Bu arada gözüm sürekli şu şeylere takılıyor. Yani burada da şu ahşaplar, hoparlörler. Nasıl diyeyim, bir gerçekten filmden çıkmış gibi. Yani bir uzay çağı filminde gibisiniz. Harika. Bayıldım yani. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. Şimdi burayı açıyorsun. Muhtemelen bu daha farklı bir şekilde olacaktır ama şöyle iki tane buradan masa da çıkıyor. Bak. Şöyle göstereyim. Şu şekilde açtığın zaman burada bir tane satranç çıkıyor. Satranç tahtası çıkıyor. Satrançların da burada. Taşların. Ayrıca bunu böyle açıyorsun. Laptopunu falan da buraya koyuyorsun. Ayrıca da çok da güzel bir çalışma ortamı var. Bir de otomobil elektrikli olduğu için tabii süper sessiz, harika bir ortam da oluyor yani. Ben çok beğendim. Şöyle yapalım. Hop. Bunu da böyle koyduğumuz zaman Mercedes'in ileriye olan vizyonu çok acayip gözüküyor. Ve ben arabaya bittim. Gel bir de ön tarafa bakalım. Şimdi ön tarafa geçtiğin zaman şoförü de ihmal etmemişler. Harika gözüküyor. Bir kere full süper screen, yani bu süper ekran dediğimiz diğer iki otomobillerde de gördüğümüz bu süper ekranı da buraya koymuşlar. on inç, on dört inç, on dört inçlik üç tane ekran var. Ve bu seri üretim otomobile geçerse bu da çok hoş gözükecek. Çünkü şöyle, yani şoförü ve şoför yanındakini de ihmal etmemiş oluyorsunuz. Ve bu da çok güzel ve çok yalın, temiz bir detayı var. Bir sunroof da buraya koymuşlar. Ve şuradaki şeffaf detaylar, yani yine o ahşap ve tekrar burada gördüğünüz gibi bak abi. Buraya saklama şeyini koymuş, gözlüğünü koymuş ama şeffaf gözüküyor. Ve elektrikle açılıp kapatılabilen kapılar var. Harika. Arkadaşlar Mercedes'in gelecekle ilgili Van konsepti hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben gerçekten çok beğendim. Yani son bir kez şu otomobile bir daha yandan bakmak istiyorum. Süper fütüristik ama aynı zamanda süper detaylı, çok yalın, çok güzel bir görüntüsü var. Ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın bunu. Bir de bunu tercih eder misiniz? Bence edersiniz ama yani çok da bir konuşacak bir şey yok ama bu mu? Bunu modifiye etmek mi? Kesinlikle bu harika gözüküyor. Videoyu umarım beğenirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.